2015'ten bu yana tedavi altındayım. Zonguldak Araştırma Hastanesi'nde görüyordum tedaviyi. Orası pandemiden dolayı kapanınca buraya başvurdum. Burada da 3-4 sefer gelince ameliyat günü falan dediler işte doktorlarımız. O süreçte yeğenimle baş başa geldik. İşte anlaştık, görüştük. Yeğenim kabul etti. Benden yana sıkıntı yok dedi. O yüzden ameliyat günü alındı. Ameliyata girdik ikimiz aynı gün. Bizle uğraşan doktorlarımızın, hemşirelerimizin, bize bakan arkadaşlarımızın ellerine, ayaklarına sağlık.
Şimdi sonuçta baba yok bize. Babamız rahmetli olduğu için amcamız baktı bu yaşa kadar. O getirdi bizi bu yaşa kadar. Hani sağ olsun var olsun. O elinden geleni yaptı. Ben de elimden geleni yapmak istedim ona karşı. Hani şunu söylemem gerekiyor ki işte buradaki hastanedeki doktorlarımız olsun. Özellikle şu an buradaki hastanede hemşirelerimiz olsun. Yani hepsi gerçekten çok ama çok iyi.
Alıcımız 5 yıllık kronik renal yetmezliği olan bir hasta. Doku uygunluk testlerini yaptık. Vericinin kendisi için uygun olduğuna karar verdik. Daha sonra ameliyatını planladık. Vericimizin durumu gayet iyi. Herhangi bir şikayeti olmadı ameliyattan sonra. Şu an postoperatif 5. gündeyiz. Vericimizi bugün son kontrollerini yaptıktan sonra taburcu etmeyi düşünüyoruz. Alıcımızın da durumu iyi. Ameliyattan sonraki birinci saatten itibaren idrar çıkışı başladı. Şu an parametreler tamamen normal. İlaç düzeyini ayarladıktan sonra kendisini de zannediyorum önümüzdeki hafta taburcu ederiz. Şimdi bu vericiler hazırlanırken öncelikle devam edecek olan hayatında kendisini etkileyebilecek bir problem var mı yok mu? Bu anlamda ameliyat öncesi birçok tetkik yapıyoruz. Kalacak olan böbreğin kendisine yetip yetmeyeceğini, bir sorun çıkıp çıkmayacağını bu anlamda birçok tetkik yapıyoruz ve kullanacağımız böbreğin alıcı için uygun olup olmadığına bakıyoruz. Bundan sonraki süreçte yani verici için bir olumsuzluk normalde beklemiyoruz. 7 yataklı bir nakil merkezimiz var. Bütün yataklar tek kişilik, aynı zamanda refakatçilerin rahat edebileceği şekilde dizayn edilmiş durumda. Odalarda refakatçinin ve hastanın bütün ihtiyaçlarını giderebilecekleri şekilde her türlü imkan mevcut.